Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte Toca Boca'ya gelecek olan e, Megastar Malikanesi'nin incelemesini yapacağız. Bu malikane hakkında bildiğimiz bilgiler dört katlı ve havuzlu olması. Hemen girelim. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bunları yavaşlatarak inceleyip sizlere
T B, welcome to the Megastar Mansion. Come inside.
kriz geçireceğim ya. Şimdi bakın. Giriş kısmı böyle değil de bunun böyle değişik hali ama girişimiz kapımız bu şekilde. Burası giriş bölümümüz.
T B,
Bir saniye, reklam çıktı. Reklam değil. Yer zeminimiz var böyle bir tane.
welcome to the Megastar.
Bu arada arkadaşlar otuz Haziran otuz Haziran'da gelecek, evet. Bakın bir, iki, üç katlı gibi gözükse de bir tane de alt katı bulunuyor.
T B, welcome to the Megastar Mansion.
Bakın o bir saniye.
T B, welcome to the Megastar Mansion.
Evet bak. Şöyle bir yeraltı katımız var. <coughs>
Come inside.
Hemen hemen ışıklarımız tabii ki de tuzluk baharatlarımız, ocağımız, mocağımız, bir saniye ya, çiçeğimiz, masamız, şeyimiz, yerlerimiz, duvarımız. Bir saniye dur ya. <coughs>
T B, welcome to the Megastar Mansion. Come inside.
Evet, halımız bakın böyle kaplanlı bir halı vesaire var. Hemen yukarı inceleyelim. Işık, şöyle bir şey. Ee, şöyle bir yer zemini, koltuk, ne koltuk, yastık. Şöyle bir şey, böyle bir şey, şöyle bir şey, böyle bir şey. Şimdi garip bir şey dedim ama yani anlıyorsunuz siz zaten umarım. Böyle bir tablo, böyle bir çiçek ve kaplanımız var. Bakın domatesler bu şekilde güzel gözüküyor böyle. Ve dolabımız böyle bir dolap. Yani ben beğendim ve bu şurasını da beğendim. Bakın şöyle bir köşe hazırlamış yani. Şöyle bir oturak, arka plan, böyle bir tablo, ışıklar ve böyle bir bitki. Burada ben bayağı beğendim.
T B, welcome to the Megastar Mansion. Come inside.
Şöyle mor para geliyor. Şöyle iki tane kutu. Burada bir tane kutu. Şöyle kutu ve bir tane çiçek görüyoruz. Ve bir tane de raflık görüyoruz yani. Bunları koymuş yani. Yine o gördüğümüz alanın böyle bir yeri var. Yüksek ihtimalle bahçe tarzı bir yer. Ve şöyle bir şekilde ateşimiz var.
I really wanted a space to practice both walking
Şöyle bir alanımız var. Böyle bir alan var. Buradasının ne olduğunu pek anlayamadım. Böyle bir, bir şey var. Böyle bir şey var. Böyle bir şey var.
and
Böyle bir oyuncak var.
talking at the same time. And here's what my design team came up with.
Bakın sanki böyle burası böyle yürüme yeri gibi bir şey, ışıklı hem de. Bakın böyle bir şey var. Buna basılıyordur kesinlikle. Böyle yıldız vesaire. Böyle bir şey pek anlayamadım. Yine bakın şu yerden ışıklandırmalar var. Çok severim.
It
Ve Sulama Mars karakteri, bir tane bitki, şöyle bir şey yine. Ve top havuzu güzel bayağı yani.
was also
Ve halımız var.
key that we had a place
Top havuzunun içinden çıkan kızın vücudunu incelediğimizde bir yeni kıyafet görüyoruz.
hide from our responsibility.
Şu alanı direkt şöyle inceleyeyim. Şöyle bir şey. Aa! Lamba, böyle bir bitki, şöyle bir oturak. Ve bir tane bakın kocaman oyuncak.
Here's
Şöyle muzlu bir oyuncak, oyuncak, yine oyuncak. Şöyle bir oturak. Işık kaynağı, bilgisayar.
where
Mikrofon, garip bir yiyecek, böyle bir şey. Halımız var. Ve Stanley'imiz var.
my guess.
Stanley böyle. Bu arada dur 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 dur. Aa, bayıldım. Şurada bir tane noodle var ve kutumuz. Şurada yine abur cubur tarzı şeyler var. Şunun arkasında ne olduğunu göremiyorum. Çok güzel oyuncağa benziyorlar ama burada oyuncakları var zaten. Kamera böyle bir şey ve şöyle bir yıldız, böyle bir oyuncak var. Oyuncak vesaire oyuncak dedim ama ne olduğunu bilmiyorum bile.
Just
Bir saniye falan atlamamız gerek. Trailerler çok hızlı olduğu için. Bakın şöyle bir gloss var. Böyle bir allık ve yine böyle bir şey, yani elmalı. Makyaj masası mükemmel.
it's a
Şurada çok güzel saatimiz var. Şöyle bir şey ve turnalı bir tablo. Şurada gördüğünüz gibi şöyle bubble tea tarzı bir şey. Telefonumuz var. Yine oyuncaklar var. Bakın burada, burada ve burada. Ve burada halımız var. Ben bu halıyı da beğendim. Yatağı tasarımı da iyi. Arka plan ve yer tasarımını da gayet beğendim ben.
place we used to
Peçeteliğimiz mükemmel zaten. Şöyle bir fırça seti geliyor ve Gleans. Şöyle bir şey ve halımız. Yine böyle bir küvet. Raftakilerin ne olduğunu pek anlayamıyorum.
Just
Şöyle yine bir mini tripod. Yine o şeyden bir tane daha lip gloss. Ve bir tane şöyle bir çiçek ve şöyle bir şey. Şuranın arka planı ve buranın alt planı da şöyle.
Paper memes together.
Tuvaletini yapıyor herhalde arkadaşlar. Şöyle bir oturak, yine bir de şunu beğendim bayağı. Şöyle bir tablo geliyor. Şöyle bir perde. Ve evet arkadaşlar, bu şekilde dört yok ama bakın sıfır, bir, iki ve üç şeklinde. Arka plana bayıldım. Şu koltuk zaten muhteşem. Şu, şu muhteşem, bayağı böyle pikselli mikselli. Şöyle pooplu böyle bir şey var ve şey var. Bakın burası biraz daha renkli eşyalar var burada da. Sıfıra iniyor hatta sanırım buradan.
I
Bakın şöyle yine pooplu bir şey var.
love
Ve buradaki şey stand mıdır nedir ne deniyorsa artık.
it's
Yine bakın şöyle bir şey var. Şurada bir şey var anlaşılmayan. Telefonumuz, kameramız, kızın kombini yeni, kulaklık yeni, oturak yeni. Şöyle devasa bir bilgisayar var. Çok kaliteli. Ve YouTube ile alakalı şöyle bir ödül var. Ve çiçek ödül ve arka plan ve yer planımız.
where we drink.
Bayağı büyük bir malikane. Çok heyecanlıyız bu arada, değil mi?
It's where we relax.
Yine böyle bir yatak geliyor. Tarz biraz daha böyle pikselli. Oyun bağımlılarına göre. Yine böyle bir ışık ve yine oyunlar ve şurada tabletimiz bir şey var. Ve bakın şöyle bir koltuk, böyle bir tane şey var.
It's where remember, have you been here long enough?
Gözükmeyen şey buymuş. Şunun içine bir şey girmiş, gözükmüyor pek.
Just kidding. Hmm. Thanks for coming, T B. See you soon.
Paramız da bu şekilde arkadaşlar ve Julie Van. Ama arkadaşlar şeyde e, ana sayfada Julie Van değil e, şey olarak gözüküyor. Aa, ha, otuz Haziran olarak gözüküyor. Umarım beğenmişsinizdir. Megastar Malikane incelememiz bu kadardı.